Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. McConnell'ın Trump'la savaşı. Abdullah Muradoğlu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın başkanlık görevi 20 Ocak günü son buluyor. Trump, iktidarının son günlerinde partisinin kongre liderleriyle kavgalı. Joe Biden'ın başkanlık seçimlerini hileyle kazandığı iddiasını sürdüren Trump, Kongre Cumhuriyetçilerinden de aynı yaklaşımı bekliyor. Trump, Amerika Kongresi'nin her iki kanadındaki Cumhuriyetçilerden seçici kurul oylarının iptal etmelerini istiyor. Senato Çoğunluk Lideri Mitch McConnell başta olmak üzere Kongre Cumhuriyetçilerinin çoğunluğuysa seçici kurul oylarını iptal etmek niyetinde değil. 6 Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Mike Pence'in yönetiminde Amerika Birleşik Devletleri Kongresi ortak bir oturum gerçekleştirerek seçici kurul oylarını oylayacak. Trump yanlısı Cumhuriyetçi vekiller birkaç eyaletin seçici kurul oylarına itiraz etmeye hazırlanıyorlar. Senatör McConnell ise Kongre Cumhuriyetçilerinin bu girişimine şiddetle karşı. İtirazlara destek vereceğini ilan eden tek Cumhuriyetçi Senatör Josh Hawley oldu. Hawley, Senato Cumhuriyetçileri içinde Trump'ın popülist söyleminin en tutkulu savunucusu. 2020'de Trump veya Trump ailesinden birinin başkan adayı olmaması halinde sahneye çıkmaya hazırlananlar arasında Hawley de var. Obama'nın başkanlığı döneminde Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısıydı. 2017'deki kongre ortak oturumunda bazı demokratlar Rusya'nın seçimlere müdahale ettiği iddiasıyla Trump'ın seçici kurullarda aldığı oylara itiraz ettiler. Biden ise tartışmalara son noktayı koyarak Trump'ın başkan, Mike Pence'in ise başkan yardımcısı olmasının önünü açarak Cumhuriyetçilerden alkış almıştı. Biden da Pence'ten aynı şekilde davranmasını bekliyor. Kongre ortak oturumu daha çok törensel nitelikte olduğundan ötürü seçici kurul oylarının iptal edilmesi beklenmiyor. Son güne kadar seçimlerde hile yapıldığı iddiasını sürdürmek isteyen Trump ise 2024'te yeniden başkan adayı olmaya hazırlanıyor. Seçmenlerinin coşkulu desteğini sürdürmek için Trump hile iddiasını birkaç yıl gündemde tutmaya çalışacaktır. Trump, Cumhuriyetçi Parti'nin tabanından gelen bir siyasetçi değil, Senatör McConnell ise 35 yıldır senatör. Trump, partinin ana akımını temsil eden kongre liderleriyle görüş ayrılığı içinde. Trump'ın gidişiyle birlikte Cumhuriyetçi Parti'nin eski ayarlarına dönmesi bekleniyor. 5 Ocak'ta Georgia eyaletinde yapılacak olan ikinci tur senato seçimlerinin sonuçlarına göre McConnell ya senato çoğunluk lideri görevini sürdürecek ya da senato azınlık lideri olarak devam edecek. İki durumda da McConnell, Cumhuriyetçi muhalefetin lideri olacak. Trump, Kongre'den geçen savunma bütçesini 23 Aralık'ta veto etmişti. Yılbaşından önce Temsilciler Meclisi ikinci kez yine 3'te 2 çoğunlukla Trump'ın vetosunu geçersiz kıldı. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu da 1 Ocak günü Toplanarak yine 3'te 2 çoğunlukla savunma bütçesine onay verdi. 81 evet oyuyla geçen tasarıya 52 Cumhuriyetçi senatörden sadece 7 isim hayır oyu verdi. Trump, salgından ekonomik olarak en çok zarar görenlere kişi başına yapılacak 600 dolarlık yardımın 2000 dolara çıkarılmasını istiyordu. Demokratlar ve bir kısım Cumhuriyetçinin bu yönde desteklediği bir tasarı meclisten geçti. McConnell ise zenginler için sosyalizm diye yaftaladığı tasarıyı Senato'da bloke ederek Trump'a meydan okudu. Senatör Lindsey Graham ise McConnell'a tepki gösterdi. Cumhuriyetçileri ikiye bölen tasarının akıbeti ise hala belirsiz. 2020 yılının son günleri de 2021'in ilk günleri de Trump için iyi geçmedi. Trump savunma bütçesine onay verecek olan Senato Cumhuriyetçilerine Twitter hesabından yayımladığı bir mesajla sert bir dille tepki göstermişti. Trump mesajında Cumhuriyetçilere Senato liderlerini değiştirmeleri çağrısı bile yapmıştı. Trump'ın McConnell ve arkadaşlarını kastettiği çok açıktı. Trump, Kasım seçimlerinde 2016'daki seçimlerde aldığından daha fazla oy kazandı. Bu yüzden meydanı McConnell ve arkadaşlarına bırakmayacaktır. Trump'ın 2024'e kadar başkan adaylığını sürdürmeye ihtiyacı var. Hem ticari işleri sebebiyle hem de açılması muhtemel davaları göğüslemesi için adaylık kozunu elinde bulundurmak isteyecektir. Kinci bir kişiliğe sahip olan Trump, seçim kaybeden diğer başkanlar gibi kenara çekilmeyecektir. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.